Ben Cennet Gündüz, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Moleküler Biyoloji ve Genetik öğrencisiyim. Dersten çıktıktan sonra öğrenci mobil uygulaması üzerinden nerelerde yemek yiyebileceğime baktım. Rezervasyonumu yaptırdım. Şimdi de yemeğe geldim. Beşiktaş Belediyesi'nin öğrenci uygulamasını Beşiktaş'ta ikamet eden bütün öğrenci arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Hem manzaranın tadını çıkartıyorum hem çok lezzetli yemekler yiyorum. Bu işletmenin sahibine ve Beşiktaş Belediyesi'ne emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
TURYİD ortaklığıyla başladığımız bu projeden Sunset olarak çok çok memnunuz. Çünkü gençlere en azından çorbada bir tuzumuz olarak katkıda bulunmak bizi elbette çok memnun ediyor. Mutlulukla bekliyoruz yeni öğrencileri.
Merhabalar, ben Yalçın Akgüzel, Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Beşiktaş Belediyesi'nin Öğrenci'Ye uygulamasıyla yemek yemek için Beşiktaş Çarşı'ya indim. Şimdi mekanlara bakacağım, nerelerde yiyebilirim. Onları bir kontrol edeceğim. Meydan Çiftlik Döner'deyim. Bu projeyi düşünen ve hayata geçiren belediye çalışanlarına, ekip arkadaşlarına hepsine teşekkür ediyorum. Öğrenciler için müthiş bir proje. Yemek ciddi derecede masraflı. Böyle bir proje bizim için çok güzel.
Tabii öğrencilerimiz için güzel bir hizmet. Öğrencilerimiz geliyor, memnun kalkıyor. Bizim için önemli olan bu. Öğrencinin üzerindeki yükü bir nebze de alabildiysek ne mutlu bize.